Merhaba balıklar, Şubat ayının son 2 haftasına olan aşk açılımımıza hoş geldiniz. Önce ilişkisi olanlar için bakalım, sonra yalnız olan balıklarımızla devam ederiz. İsterseniz yükselene de bakabilirsiniz. Bazen yükselen daha uygun oluyor. Başlayalım. Balıklar diyor ki ben artık olayları kendi akınına bırakıyorum. Zaten hangi yönde hareket etmeli olduğumu da bilmiyorum. Bu sebepten olayları kendi akınına bırakıyorum. İletişim kuruluyor ama sonuç beklenen sonuç değil. Gereken yere varamıyoruz. Yani siz varamıyorsunuz. Bu belirsizliğin içinde siz de bazı kararları almışsınız. Diyorsunuz ki ben ilişkiye yatırım yapıyorum ama geri dönüş alamıyorum. Demek ki kontrol bende değil. Şu an için yatırım yapmanın hiçbir anlamı yok. Evet, duygusal bağım var ama yapacak bir şey yok diyorsunuz. Partnerinize gelince şu an kendi hayatına odaklanmış görünüyorlar. Bir grubu kariyerine odaklanmış görünüyor. Bazıları sadece başka alanlara odaklanmışlar. İlişkinizle ilgili beklemeye karar vermişler. Şubat'ta başka sorunlarının da olduğunu diyorlar. Başka sorunlarla ilgilenmeli olduklarını söylüyorlar. Duygusal bağları var size karşı ama hareketlerine şu an yansımıyor. Artık bir süredir partnerin enerjisi başka yöne akıyor. Olasılıklı duruma bakalım. Balıkların önemli sorunundan bahsediyor tarot. Siz diyorsunuz ki acaba hakikaten ben mi sorun çıkarıyorum? Bazılarınız burada kendinizi suçluyorsunuz. Tarot diyor ki kendinizi suçlayarak ilişki yürütemezsiniz. Sizi rahatsız eden durumlarla ilgili konuşmanız gerekebilir ama çok nazik bir şekilde, suçlamadan sakin, nazik şekilde kendinizi anlatmanız gerekebilir. Partnerin acele etmesi gerekiyor aslında. Çünkü balıklar kopmaya çok yaklaşmış diyor. Partner ilişkinin devam etmesini istiyor ama kapsadığımız süreçte ilişkiye önemli yatırım yapmıyor. Bu sadece 2 haftalık açılım. İleride yatırım yapabilirler. Ama Şubat'ta önemli adımlar atıldığı görünmüyor. Belki de kariyerine odaklandığı için olabilir. En önemlisi balıkların duygusal olarak dengede olacağı görünüyor. Yani ilişkinin gelişme biçiminden asılı olmayarak siz kendinizi iyi hissedeceksiniz. En önemlisi de bu. İlişkisi olanlar için bu kadar. Size teşekkür ederim. Biz yalnız olan balıklarımıza geçelim.
Eski ilişkisi olanlar için tarot diyor ki siz şu an geçmiş partnerinizin enerjisindesiniz. Ama bu duygusal bir durum değil. Daha çok orada çözülmemiş olayların kaldığı görünüyor. Umumen geçmiş ilişkinin perspektifli olmadığını, geçmiş partnerin de sizin için münasip biri olmadığını diyor tarot. Siz kendiniz yeniliğe odaklanmış görünüyorsunuz. Daha özgür, özgüvenli, bağımsız görünüyorsunuz Şubat'ta. Aslında ilişki kurmaya pek hevesli görünmüyorsunuz. Ciddi ilişki kurmaya hevesli değilsinizse de yeni tanışlıklar, flört şeklinde iletişimlere açıksınız. Ama sorumluluk almayı planlamıyorsunuz yakın zamanda. Daha çok kendinize zaman ayırmak, kendinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz diyor tarot. Biraz zaman alacak ama istediğinize ulaşabilirsiniz. Bir hayranınızdan bahsediyor tarot ama siz bu insanla ilişki başlatmayı düşünmüyorsunuz. Kendinize uygun bulmuyorsunuz. Akıllı, biraz sivri dilli, kendini iyi ifade edebilen biri ama sizin dikkatinizi çekemiyor. Bu sadece 2 haftalık bir açılım. Yakında enerjileriniz değişecek diyor tarot. Şubat'ta ara ara enerji düşüklüğü yaşayacaksınız. Yorgunluk hissedeceksiniz ama bu yorgunluk geçici olacak. Endişelenmenize gerek yok. Kapsadığımız süreci daha çok kendi sağlığınıza, gelişiminize, duygusal dengenize harcayın diyor tarot. Bunlar için daha münasip dönem. Zaten kısa dönem için bakıyoruz. İleride özel hayatınıza da zaman ayıracaksınız diyor. İletişime açık olmanızda bir sorun yok. Bunlar tabii ki sadece tavsiye. Kararları siz alıyorsunuz. Bu kadar. Teşekkür ederim.